Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 6 farklı romantizm animesini derledim. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz bu kanalın gelişimi açısından çok büyük fayda sağlar. Eğer hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
どうかその幸せをこぼさないように。この手紙を書いたのは16歳の私に一生の後悔をさせたくないからです。
Animenin ana karakteri Naho Takemiya vurdumduymaz bir lise öğrencisidir. Günün birinde 10 yıl gelecekteki kendisinden bir mektup alır. Mektupta o gün olacaklar, Kakeru Naruse adlı yeni transfer öğrencisi ve yaşadığı pişmanlıklar yazmaktadır. Özellikle Kakeru ile ilgili bu sefer doğru kararlar vermesi gerektiğini belirten gelecekteki Naho'nun yazdığına göre 10 yıl sonra Kakeru aralarında olmayacaktır. Kısacası Naho adımlarına dikkat edecek ve Kakeru'yu gözlem altında tutacaktır.
警察だ！止まれ！逃げられないぞ！抵抗するな！
管内職務中の全警察官に通告。逃走中の被疑者についてレベル3の特殊事案と認定し、捜査を公安5課に引き渡す。
Bir üniversite öğrencisi olan Tsukasa, insan nüfusunun arasına karışmış pek çok vampirden biri olan bir şeytanın saldırısından kurtarılır. Tsukasa'nın kurtarıcısı olan Anzai ise doğaüstü güçlerini Tokyo'daki şeytanlarla bağlantılı suçlarda uzmanlaşan gizli bir polis görev gücünün üyesi olarak kullanan bir yarı şeytandır. Anzai'nin Tsukasa'yı korumaya devam etmesi onlar arasında hızla gelişen belirsiz bir bağ oluşturur. Anzai'nin en büyük korkularından biri olan insan kanı içme korkusu Tsukasa ile oluşan bağları yüzünden sınanacaktır. Anzai insan kanı içmeme konusundaki bu sarsılmaz iradesini koruyabilecek midir?
ぶつける！好きだ！付き合ってくれ！
Bir okul vardır. Bu okulda kara köpekler ve ak kediler diye ikiye ayrılır. Bu iki grup yıllardır birbirine düşmandır ve sürekli kavga ederler. Burada baş karakterimiz devreye giriyor. Yani Inuzuka. Inuzuka kara köpeklerin bölük başkanıdır ve Inuzuka ak kedilerden Persia'ya aşık olur. Persia da ak kedilerin bölük başkanıdır. Bir gün Inuzuka Persia'ya açılır ve onu sevdiğini söyler ve bu ikisi sevgili olurlar. Ama bu sevgililik olayı gizli kalmalıdır. Çünkü öğrenirlerse bu ikisi ayrılmak zorunda kalır ve bölük başkanlığından düşer, utanç kaynağına dönüşürler.
じゃあ行くよ。
ヤニ臭い。臭いよ、梶さん。
だよ、しょうがねえだろ。
タバコやめた方がいいよ。
うっせえな、お前彼氏。
Animede 5 farklı çiftimiz bulunmakta ve tahmin ettiğiniz gibi bir lisedeyiz. Animemiz diğer animelere kıyasla bölüm uzunluğu 12 dakikadır. Bu 5 çiftimiz kimisinde kızımız atılgan, oğlan çekingen, kimisinde kız karakter çekingen, oğlan atılgan. Kimisinde ise hikayeler biraz daha ileri düzeyde. Fakat hepsinin ortak noktası aşktır. Birbirlerine açılma ya da açılmama hikayeciklerini izlediğimiz bölümlerde zaman içinde kardeşler, arkadaşlar ve kankalar da eklenince daha da eğlenceli oluyor. NEET olmaya adayan bir kadın hikayesidir. Çalışma hayatının vermiş olduğu alışkanlık ile sabah erkenden kalkan Moriko yapacak daha iyi bir şey olmadığından kendini yeni çevrimiçi oyun arayışında bulur. Karakter tasarımlarını beğendiği bir oyunda yakışıklı ve popülaritesi yüksek tipte Hayashi isimli bir erkek karakter açar. Fakat işler pek de düşündüğü gibi gitmez. Level 1 olmanın verdiği acemilik ve zorlukla başa çıkmaya çalışırken imdadına Lily isimli yüksek level ve sevimli bir kadın karakter yetişir. Lily, Hayashi'ye oyuna alışması için yardımcı olurken zaman geçer ve ikili çok yakın arkadaş olurlar. Lily de Hayashi gibi oyunda zıt karakter açan 30'lu yaşlarda bir erkek kullanıcıdır. Birbirinin cinsiyetinden bir haber olan ikili her gün oyunda buluşarak görevleri tamamlarken bu ikiliye klan arkadaşları da katılır. Böylece Hayashi ve Lily'nin macera ve eğlence dolu oyun hayatları başlar.